Şimdi Türkan Hanım efendim tanıtır mıyız kendimizi?
Çok yıllar önce tanıştığımız, evet.
Bir dakika. Bir
Kendimizi.
Evet.
Tamam tanıt.
şekil mekil vereyim de öyle çok uyduruk çıkmasın.
Olsun, yo, güzelsiniz. Tanıtır mıyız kendimizi?
Çantanı ben tutayım. Neyse, evet.
Kiminle müşerref oluyoruz efendim?
Evet, çektiniz mi?
Evet, tanıtır mısınız kendinizi?
Ha, videoda şu an.
Ben ziraat mühendisi, emekli Türkan Bozkır.
Türkan Hanım az önce bir şey söylediniz. Eşimi 20 sene öncesinden tanıdığınız için.
Evet, evet.
Ne dediniz?
Allah eşine iyi bakmışsın.
Ha.
Daha güzel gördüm. Kaç sene evvelki halinden çok farklı.
Ya. Değil mi? Evet. O zaman burada bana bir teşekkür var değil mi yani?
Evet.
Çok, evet.
Ha?
Vallahi var.
Var, sağ olun.
Vallahi var.
Ben de o
Teşekkür ederim.
Ben hanımlara iyi bakan erkekleri seviyorum.
teşekkürü kabul ettim. Evet, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ve onların, hanımların hiç hırpalanmamasını istiyorum.
Görevimiz.
Teşekkür ederim.
Tabii.
Sağ olun.
Benim kocam beni hiç hırpalamaz.
Ne güzel, ne güzel.
Ne güzel ama. Kaç yaşındayız efendim?
Bir dediğim iki yap.
Kaç yaşına geldik?
Ben biraz yalnız ağır.
Kaç yaşına geldik efendim?
87.
Kaç?
87.
Maşallah. Çok güzel ama yani böyle, ama elbiseniz de çok güzel yani.
Ay neyse ya,
Evet, evet.
Bu tarz vallahi böyle ya.
boş ver. Önemli olan ayaktayım.
Yok, böyle güzel giyiniyor. Güzel.
Gayet iyisiniz.
Evet.
O zaman bu hanımla çek beni.
Çok memnun. Evet.
Tamam, şimdi çektik ve evet.
Videoyu kapatıp bir resim alalım.
Yapın.
Dedim.
Şöyle resim.
O yok, Allah size uzun ömürler versin.
Aynen.
Vermesin.
Niye?
Allah sizlere uzun
Niye? Niye Ebru?
Sağlıkla, sağlıkla.
ömür versin.
Niye? Niye? Ama niye böyle çok güzel, sağlıklısınız?
Yok, 80'den sonra hayat güzel değil.
Evet. Değil mi?
Vallahi şimdi bak, gençlikte param yok. Şimdi param var. Avrupa, Amerika her yere gitmeliyim ama gidemiyorum. Bak sağlığım müsaade etmiyor ya.
Tat.
Değil mi? Değil mi?
Ha.
Bir de o var.
Onun için dengeli götürmek.
Onun için size derim ki 80'den önce her şeyinizi yapın.
Evet.
Ne istiyorsan.
Hiçbir şeyinizi ertelemeyin. 80'den sonraki hayat güzel değil. Bunu da kulağınıza koyun.
Küpe.
Küpe edin. Tamam.
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Güle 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 güle.
Çok teşekkür ederim.